Ki. 6 yaşında bu sene çocuğum var.
Bir var. Bir tane mi?
Yanımda. 3 tane çocuk var.
Yani bir tane mi?
Benim
Hepsi yanında mı yoksa ayrı ayrı mı?
Perihan diyor ki bir evlilik mi yaptın diyor.
3 evlilik, 3 çocuk, bir tane çocuk yanımda.
3 evlilik yaptın. 3 çocuk var.
Evet, bir tane çocuk yanımda.
Biri de yanında.
Yani
Biri yanında.
6 yaşında kızım var.
olursa o gelecek mi sizinle?
Tabii ki.
Tamam.
Peki Perihan şey mi? 3 evlilikten 3 çocuk mu yoksa?
Bensiz kalamaz çocuğum. 3 evlilikten ayrı ayrı çocuklar.
Perihancığım biraz Yaşar da anlasın, biz de daha iyi
Evet.
Yani ben
anlayalım diye sormak istiyoruz sana. Hasta bakıcılık yapıyorsun, ailenle yaşıyorsun.
yatılı çalışıyorum.
3 Ha?
Yatılı olarak çalışıyorum. Çocuk
Yatılı
Yatılı olarak.
gelişimi daha önce okudum.
kalıyorsun. Tamam.
Peki çocukla senle mi yatılı olarak çalışıyorsun yoksa
Çocuklu anneme bırakırım tabii.
annene bırakıyorsun?
Annem bakıyor.
Peki senin hayatınla ilgili bazı şeyler benim çok kafama takıldı. Seninle biraz dertleşmek istiyorum ben. Çünkü şöyle başlamış hayat senin için. Nişanlanmışsın. Nişan bozulur bozulmaz dul birisiyle baban seni hemen evlendirmiş. Yani senin seçiminle olmamış bu.
Kesinlikle olmadı. Ama babamı da üzmeyelim. O da çok üzüldü.
Üzmeyelim.
İzliyor mu şu an baban?
İzliyordur.
İzliyordur.
Hayır, izleyemez.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kaç yaşındaydın o zaman?
19. Fazla değil.
19.
Büyüktüm yani, bayağı büyüktüm.
Ha.
Büyüktün. 19.
19 yaşında büyüktüm yani bayağı.
Büyük mü?
Tabii lise okutulmadım.
Evet. Ha.
Okumak çok istedim. Babam göndermedi. O zamanlarda bir yaşlı bakım yapıyordum tabii. Bunu ben senelerdir çalışıyorum zaten.
O zaman da bu işi yapıyordun. Evet.
Senelerdir çalışıyor. Peki Perihan, nişan bozulunca baban seni dul bir beyefendiyle evlendi.
Hem de bir hafta içinde yaptı bunu.
Bir hafta içinde senin kararın ve düşüncelerin alınmadan evlendirildin.
Yok. Ben kendimi öldürmek bile istedim. Acaba dedim şurada kanal akıyor, oraya mı atsam kendimi dedim.
Allah Allah.
Atamadım tabii kendim.
Niye yaptı babam bunu? Bir şey mi oldu nişanlınla aranızda? Ne oldu ki baban hemen ayrılır ayrılmaz seni evlendirdi biriyle?
Yani karşı tarafın yaptığı kötü. Onların yaptığı bana kötülüktü. Benim hiçbir suçum yoktu.
Ne yaptılar?
Ne yaptılar?
Benim sadece konuşma, ben çok açık sözlüyüm. Ne yaptıysa söylerim yani. İnsanın yüzüne karşı söylerim. Onu yanlış anladı.
Ha.
Yani bu bana gelecekte de aynısını yapar diye hemen nişanı bozdu.
Bu yüzden nişan bozuldu mu Perihan?
Evet, hemen Tokat'taydık.
Ha.
İstanbul'a kaçtı kendisi.
Tokatlı mısınız siz?
Evet.
Öyle mi? Hemşerimsin.
Hemşeriniz.
Hemşerimsin.
Tabii sizi çok seviyorum.
Allah razı olsun. Eksik olmayın inşallah.
İkinizi de.
Ne güzel.
Sağ ol.
Sağ ol.
Peki Perihan'cığım, tamam olmadı. Nişan bozuldu.
Evet.
Nişan bozulunca belki de baban öfkelendi. Belki de kızımın adı çıktı diye düşündü.
Evet.
Ufak yerler.
Belki de şimdi nişanlıdan ayrıldı kız olmasın falan diye herhalde küçük yerler.
Ve seni
Doğru ya.
Yani o da kendince haklı görüyor kendini.
istemediğin biriyle mi evlendirdi?
Evet.
Peki istemediğin biriyle de evlendin. Duldu adam.
Hiç istemedim.
Çocuğun oldu ondan.
Evet.
Kaç yaşında?
Şimdi 16 yaşında doğru düzgün göremiyorum. Hiç göremiyorum.
O erkek mi kız mı?
18 senedir göremiyorum. Erkek çocuğu.
Erkek.
Sinan.
Peki görmemeden önce niye
Niye göremedin ki onu? Ne oldu?
Her sene gidiyorum.
anlaşamamışlar? Ne oldu?
Ha?
Niye ayrıldınız o beyefendiden?
O çok annesinin babasının sözünü dinleyen, biraz zeka yönünden de kıt diyelim.
Eyvah.
Ha.
Çünkü çok kötü huyları olan, öldüresiye dayak var onda.
Mesela. Ha, öldüresiye dayak.
Öyle mi?
Hem de öldüresiye, beni öldürüyordu yani.
Allah Allah.
E peki senin baban bunu görmüyor muydu?
Gördü işte, aldı sonra beni sağ olsun.
Geri aldı.
Ha.
Ne kadar sonra geri aldı baban seni?
2 sene sürdü.
2 sene sonra ilk eşinden geri aldı.
Uğraştı tabii, dövülmemesi için uğraştı.
Sen bu arada çocuk doğurdun tabii bu 2 senede, öyle mi?
Anne tarafından annemi babamı gönderiyordu sürekli.
Dayak yiye yiye çocuk doğurdun.
Geliyorlardı. Efendim?
Sen bu 2 sene içinde çocuk doğurdun. Dayak yiyerek. İlk çocuğunu doğurdun. Sonra çocuğu niye bu adama bırakıp sen geldin babanın evine?
Ben çocuk kucağımda geldim. 6 ay çocuğa baktık. Sonra boşanma davası açıldı. Çocuk ona verildi. Babam ben istemediğim halde götürüp verdi. Yani onların sıkıntısını onlar çeksin.
Senin baban sen istemediğin halde çocuğu ona verdi.
Sana o kadar çektirdiler. Bir de çocuğa mı bakacağız dedi.
Ha.
Oldu mu peki ama bu yani iyi oldu mu senin için?
Vallahi 2 yaşındaki çocuğumu götürüp verdi yani. O da çok ağladı.
E sen kim ağladı?
Çocuğum tabii.
Ağlamaz mı sen annesinden 2 yaşında çocuğu alıp?
Sen de ağladın tabii.
Yani ben ölüyordum zaten, az kaldı. Çok hastalandım ben.
Peki Perihan'cığım, çocuğunu niye görmüyorsun hayatım? Neden görün?
Ben her sene gidiyorum.
Ha.
Bir sebep buluyorlar, çocuğu kaçırıyorlar oraya buraya. Çocuk görmek istemiyor seni diyorlar. Çok uğraşıyoruz, adam koyuyoruz araya. Çok uğraştık. Hatta polislerle de çocuğun psikolojisi bozulmasın diye polislerle de gitmek istemiyorum. Öyle kaldı.
Bak bunu yaşayan çok insanlar var biliyor musunuz?
Çok. E tabii şimdi senin eşin tarafı diyordur ki bu kadın seni 2 yaşındayken götürdü bize attı.
Yani.
Bir daha da yüzüne bakmadı diyorlardı çocuğuna. Çocuk da doğal olarak böyle büyüdü ve seni görmek istemiyordur.
Evet, tabii öyle çok bana karşı çok kışkırtmışlar çocuğu. Çocuk beni görünce hemen kaçıyor.
Hadi canım.
Tokat'ta dolaşıyordu. Tam Allah karşı karşıya getirdi işte çocuğu bana.
En son ne zaman gördün Perihan?
Hiç hatırlamıyorum bile.
Hadi ya. Aa, çok üzüldüm.
2000 kaçtı bilmiyorum.
Peki sonra başka birisiyle evlendin.
Babanın evine geri geldin. Nasıl oldu? İkinci evlilik nasıl oldu?
İkinci evlilik 2 sene sonra oldu işte. 24 yaşında oldu. İstanbul'a gelmişti.
Gelin olarak.
Peki o ikinci evliliği yapana kadar evladını görüyor muydun?
Ben çok uğraşıyordum. Gizli gizli kaçıp kaçıp çocuğu uzaktan bari göreyim diye evlerine yakınlaşıyordum.
Ha. Adı ne oğlunun?
Sonra babam kızıyordu, geri geliyordum.
Adı ne?
Sinan.
Sinan.
Sinan seni izliyorsa şu an konuşmak ister misin Sinan'la?
Yani izlediğini zannetmiyorum. Çocuk çünkü okuyor. Lisedeyiz.
Belki ama ona söylerler.
Söylerler tabii.
Tabii ona söyleyecek olanlara seslendi ki ben bir anneyim. O çocuğu ben doğurdum.
Ben çalışırken geldiğini söylüyorlar ama bizi bulamadığını söylüyorlar. Ya
Çocuk seni arıyor demek ki. Ah kurban olurum, gelmiş mi?
aslında benim annem iyi görmek istiyorum diyormuş çocuk ama çocuğu nasıl sonra geri çeviriyorlarmış kendi hallerine.
Neyse.
Yani çocuk aslında seni görmek istiyor ve arıyormuş. Öyle mi?
Yani biz bir kadın, ne bileyim bir komşu kadın dedi yani.
Ne dedi?
Çocuk geldi dedi bir akrabasıyla elini tutmuş getirdi, sizi bulamadı gittiler dedi.
Şimdi artık elinden tutulacak çocuk değil, koca çocuk.
Şimdi büyüdü artık. O zaman küçükmüş geldiği zaman.
Sen o zamanları anlatıyorsun sen, anladım.
Ama yine de bir anne olarak bir şeyler söyle çocuğunun kulağına gidecek. Onu çok merak ettiğini ne bileyim, değil mi?
İster misin görmek, görüşmek yoksa artık tamam da gerek kalmadı mı artık diyorsun?
Ben isterim ama kendisi istemiyor diye çok üzülüyorum. Artık diyorum Allah bizi cennette görüştürsün. Çünkü bu dünyada hiç görmek istemiyormuş beni.
Öyle mi demiş? Ay canım ya.
Uğur Bey belki de çocuğu kışkırtmışlar olabilirler de belki de.
Ama sen başkalarının söylediğine inanma yine. Muhakkak evet
Tabii yani
Doldurmuşlar
olabilir.
illaki doldurmuşlardır yani.
çocuğu.
Olabilir.
Ama bir evlat anayı görmeyeceğini hiç tahmin etmiyorum ben yani.
Sen sonra ikinci evliliğinden oldu. İkinci kez evlendin. Evet.
Yani benim kaderim çok kötü oldu. Nedense ben çok alçak gönüllü, vicdanlı bir insanım.
Yine baban mı yaptı? Yine baban mı verdi seni?
Niye bunlar benim başıma geldi bilmiyorum.
Şimdi bak birinci de babanın hatası. İkisi de. Evlenmen de çocuğu vermeyen de babanın hatası. İkinci de nasıl oldu evliliğin?
İkinci de aynı şekilde oldu.
Yine babam verdi.
Yine yaptı yapacağını.
Kim yaptı yapacağını?
Baban.
Yani söylemek istemiyorum.
Yine kendi istediği biriyle mi evlendirdi Perihan?
Kendi istediğinden. Ben onu istememiştim.
Yine istememiştin.
İstediğimi zannetti ama işte beni ikna ediyor yani. İkna yöntemi çok iyidir onun.
Babanın.
Çok iyi ikna eder. Mecbur bırakır seni. Ya evleneceksin ya götürür kendini bir yere aşağı atacaksın. Öleceksin.
Ama o güzel iknaymış gerçekten yani. Böyle iknaya herkes ikna olur. Ya evleneceksin ya öleceksin.
Ben de kendimi nasıl yaşattım ben de hayret ediyorum bugüne kadar. Allah yardım ediyor.
Peki o ne kadar sürdü o ikinci evlilik? Yine babanın zoruyla yaptığın. Ne kadar sürdü?
O da 200 sene falan fazla sürmedi.
Oradan da bir çocuk.
O da çok şiddetli. Yani yağmurdan kaçtık, doluya tutulduk. O daha daha şiddetli psikopat.
O neydi? Ne oldu?
Eyvah.
O da dövüyor. Ne diye dövüyor öldüresiye mesela?
Öldüresiye o da. Yani ismi yok pek.
Ne?
Ben haksızlığı hiç sevmem.
Bahanesi ne?
Yüzüne karşı söylerim. Haksızlığı ama sabır derecem taştıktan sonra yaparım bunu. Yani çekerim, çekerim, çekerim. Ondan sonra bir taşıyor.
Şimdi şiddetin bahanesi olamaz ama yani mesela bu tip adam...
Artık yeter demişimdir. Tabii suç bende gözüküyor değil mi?
Efendim?
Yok, babada gözüküyor şu an. Sende gözükmüyor.
Suç sende gözükmüyor. Hiç öyle bir şey yok. Biz hiç öyle bir şey demedik. Ben sadece ikinci evliliğinle ilgili diyorum ki Perihan'cığım, şiddetin tabii ki bahanesi olamaz. Nedeni olamaz. Şiddetin yani niye yaptı? Buna da çok sinirleniyorum ben. Ne demek niye işte? Adam hasta belli. Ne bahane buluyordu seni dövmek için?
Ya kardeşleriyle tartışıyorduk. Kardeşlerin yalancılığı.
Hırsını senden alıyordu.
Hamileyken bile 7 aylık mı ne hamileydim. Kardeşinin lafına kötü bir küfür etmişim babasına, ölmüş babasına. Öyle diyerek kız kardeşi tarafından, kız kardeşi yani eşim olacağı söylüyor.
Kim etmiş?
Onun lafına beni öldüresiye süründüğü evde yani hamileyken hem de.
Allah Allah.
Allah Allah.
7 aylık hamileyim böyle.
Hamileyken dayak yiyen kadın çok var.
Çok var.
Evet.
Bir de düşürsün diye karnına tekmeler yiyen kadınlar da var.
Biliyorum, sadece ben değilim.
Uğur'cum.
Yani üniversiteli bayanlar oluyor bunun.
Yani özellikle
Sadece ben değilim.
Peki o çocuğu doğurdun sen değil mi? Sonra çocuk doğdu.
Doğdu hayret.
Nerede o çocuk şu an?
O da İstanbul Samandıra'da.
O da babasında.
onu da görmüyorsun.
Onu da görmüyorsun, o da babası.
Onu da.
Onu çok çabaladım, görüyorum, gideyim, uğraşıyorum, tartışıyorlar. Çok şiddetle tartıştılar beni. En sonunda bıraktım.
Peki ilk başta mahkeme sana vermiştir onu da. Onu niye verdiniz? Kim verdi babası? Yine baban mı verdi?
Mahkemeyi mecburen mahkemede ben onu çocuğumu vermek zorunda kaldım.
Nasıl?
Perihan'cığım senin çocuklarını görememen de enteresan ama.
Gidiyorum, tartışıyorlar. Şiddetle tartışıyorlar.
Şiddet kullanıyorlar. İtiyorlar, kakıyorlar mı?
Yani evet, evet şiddet kullanıyorlar.
Ve iki çocuğunu da göremiyorsun.
Göremiyorum, çocuklar kaçıyor zaten benden.
Çocuklar kaçıyor.
Artık kaçıyorlar.
Allah Allah.
Uğur Bey, bu iş olursa
Öğretilmese öyle olmaz.
Evet.
ben şu milletin önünde buna da söz veriyorum.
Evet.
Çocuklarını bulup kendisine göstereceğim.
Bu iş olursa ben çocukları bulacağım diyorsun.
Bulup kendisine göstereceğim.
Gösteri. İster misin Perihan?
Şu milletin önünde söz veriyorum.
İster misin peki? Uğur dedi ki ister misin Perihan?
İster misin? Belki de istemiyor Perihan böyle bir şey.
Bence istiyor. İstemez olur mu canım?
Yani benim babam yani zaten uğraşıyor yani.
Pek istemiyor sanki. Babam diyor bak.
Onlar seni bulacak Perihan diyor. Şimdilik ellemiyorum diyor. Ama askere gitsin gelsin, bir aklı başı yerine gelsin. Onları sana getireceğim diyor babam.
Askere gidip bir de evlendim bir daha seni hiç arayıp sormaz.
Babam da.
O iş biter artık.
İnşallah. Öyle olur mu acaba?
Olur tabii. Evlendikten sonra seninle hiç işi olmaz artık o çocuğun.
Peki Perihan 37 yaşındasın.
Kendi uğraşsa seni unutur ki ondan sonra.
Allah sağlık ver.
38.
38 yaşındasın. Babacığına Allah sağlık versin de. Yani hala,
Onu da üzmek istemiyorum. O çünkü artık bana öyle yapmıyor. Çok iyi davranıyor.
ama niye hala senin ensende bu kadar eli? Yeter artık, kocaman kadınsın. Kendi kararlarını kendin ver.
Ama ben onun evinde yaşıyorum. Bana
Ne yapalım canım, evinde yaşıyoruz diye. Baba o olmasa Allah önce Allah sonra baba.
başka yerim yok ki gidecek.
O olmasa dünyaya gelmezdin. Ne demek baş? Bakmak zorunda sana.
Zorunda değilmiş ama.
Babası ne?
Kovuyor beni kaç kere.
Ne dedi?
Kaç kere beni kovdu.
Olmaz. Ben kusura bakmasınlar.
Allah Allah.
Babasını hatalı görüyorum. Hiç kimse kusura bakmasın.
Peki sen? Gerçekten öyle.
Hatalı.
Hata.
Kızı istemediği adama veriyorsun. Adam bunu öldüresiye dövüyor, süründürüyor. Ondan sonra evini alıyorsun. Ben sana bakıyorum.
Çocuğu alıyorsun, çocuğunu geri veriyorsun.
Çocuğu... Bir saniye bekleyin. Çocuğu atıyorsun.
Peçete alabilir miyim?
Sonra alıp bir daha bir başkasına veriyorsun. Bir şey soracağım. Üçüncü kez yaptığın evliliğe de baban bulup zorla verdi seni.
Ona göre zorla değil ama beni mecbur, yine mecbur bıraktı.
Üçüncüde de aynı şey oldu, öyle mi?
Yok, o zorla değilmiş.
O zaman niye evlendiriyor?
Allah Allah.
Şekerim seni.
Mecbur bırakıyor seni.
Ay hem evlendiriyor hem evinde gasp. Yani kusura, babanın adı ne?
Yani söylemek istemiyorum, onu da üzülmesin. O da benim babam sonuçta.
Sadece adını söyle.
Sabri ama
Sami.
Sabri.
Sami abi.
Sabri abi. Sabri mi?
Sabri mi? Sabri mi Sami mi?
Sabri
Sabri. Sabri abi. Bir durun ya. Kaynadınız. Abi baştan sona hata sende, kusura bakma da.
Kız hayatı rezil olmuş baksana.
Sen kızın başını yakan sensin. Hadi bir hatayı yapmışsın bir baba olarak. Bu kızı yerlerde sürüklemişler, öldüresiye dövmüşler.
tutamıyormuş.
Sonra ikinci kere niye evlendiriyorsun? Belli ki senin kızın iyi niyetli, saf, inanan bir kız. Görüyorum yani. E sen nasıl bu kızı kıyıp da bir kere daha evlendirip bir kere daha çocuğundan ayırıyorsun? Sonra evden atıyorsun. E olmaz ki.
Perihan üçüncü evliliğinde ne oldu?
Baban sana bakmak zorunda. Bir kere bunun altını çizmek istiyorum.
Vallahi çok iyiydi. Ne oldu?
Ne oldu?
Ben aşırı bel fıtığı hastalığı yaşadım. Çok kötüydüm. Kadınlığımı yapamıyormuşum. Yani ben kanser hastası olsam bana bakmayacak mı? Ben Allah göstermesin bacaklarım tutmasa bana bakmayacak mı?
İşte buyur.
Çekilip gitti.
O da gitti, çekildi.
Hı hı. Ben kadınlığımı yapmıyormuşum. Doğru düzgün ona yemek yapmıyormuşum. Çok, çok
Evet.
Ne acı değil mi?
aşırı bel fıtığıydım ben. Şimdi yeni iyileştim yani.
Geçmiş olsun.
Ama adam olsaydı bel fıtığı sen ona deliler gibi bakardın değil mi?
Bakıyordum ben hem hastalanana ben kendimden daha iyi bakarım.
Maalesef işte kadınların çilesi bu. Kadınların başım ağrıyor kelimesine bile dayanamayan erkekler kendileri bir en küçük gripte bile ay öf pöf kendilerine baktırırlar. Kadınların çilesi bu.
Ben yani kendimi mezardan çıkıp da gelmiş gibi hissediyorum.